Herkese günaydın, mutlu günler diliyorum. Videomuza hoş geldiniz. Ben Latte. Ben yaramaz bir kızım. Çok yaramazlık peşindeyim. <laughs> Hiç kendimi sevdirmem. <laughs> Erkenden uyandık kızımla biz. Ee, ufak tefek işlerimizi hallettik. Güne hazırlandık. Ocağa da çayımızı koyduk. Ne yapacağız? Kahvaltı yapacağız. Çayımız demlensin. Kız dur azıcık seveyim Allah aşkına ya dana. Dana, dana. Ne fena bir şeysin sen ya. Kızıyorum sana çok. Sokak kedileri bile kendilerine geliyorlar, sevdiriyorlar. Bu hiç. Oynamayı da bilmiyor şapşik. Tırnaklar hep dışarıda, tırnaklarıyla çizdiriyor. Bu sefer de kızıyoruz, küsüyor. Küsüyor kızıyoruz diye hanımefendiye. Hele benim kızım ama bir kaçışı var, sandalyenin altına giriyor, kaçıyor. Ya da bir suç işlesin, hemen kaçar benden. Tırnakları sok içeri. Bu tırnaklar çıkmasın kız vahşi. Hadi gidelim çayımızı halledelim. Bulaşıkları da topladım. Kahvaltı sonrası bulaşıklarını hemen makineye attım. Zaten öncesinde görmüştünüz, mutfağımı toplamıştım. Şimdi A yüz bire kadar gidiyorum. Ee, yemeğim var. Yanına bir şeyler işte yapacağım da. Fırın makarna yaparım gibi geldi. Ee, ona uygun fırın e, makarnam yok evde. Bir bakayım şurada var mı diye. Varsa alayım.
Ana minnoş. Neler var, neler geliyor, neler gidiyor hiç bildiğim de yok. Ha, şunlar güzel aslında. Alsam mı acaba? Bu olmaz. Ee, yok. Neyse, burada yokmuş. Başka marketten alırım artık. Şimdi alternatife bakayım. Burada vardır muhtemelen. Buradan alayım ve çıkayım. Ve buldum. Sütümü aldım. Makarnamı da aldım. Biraz da fıstık aldım. Şöyle kavanozuma koydum her zamanki gibi. Akşam yemeği için malzemelerim var. Diğer malzemelerim evde vardı. Bunlar eksikti. Bunları da aldım. Hallettim. Geldim evime. Şimdi birazcık dinleneyim. Bir duş alayım. Ondan sonra yemeğimizi yaparız. Hemen geçtim mutfağıma. Birazcık e, suyumun içine sıvı yağ akıtıyorum. Bolcana da tuz ilavesi yapıyorum. Suyum kaynasın. Daha önce bir kere yapmıştım. Ee, daha doğrusu bir kere yapmadım. Birkaç kere yaptım. Tam böyle e, hazır satılanlar gibi istediğim kıvamda olmadı. Bakalım bunu nasıl yapacağım. Merak ediyorum. Neyse, suyumuz kaynasın bakalım. Makarnam bir taraftan şurada haşlanıyor. O haşlanırken ben de beşamel sosunu hazırlayacağım. Şöyle e, tavama bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ, iki yemek kaşığı tereyağı ilave ettim. Şimdi buna iki yemek kaşığı da un ilavesi yapacağım. Güzel bir kavuracağım onları. Şu az oldu. Evet, iki yemek kaşığı unumu da ilave ettim. Hemen de döktüm şuracığa.
Ay diyorum ya, iyi ki yemek kanalı falan değilmişim ha ben bu kadar sakarlıkla. Şimdi unumla yağımı güzel bir kavuruyorum. Unun kokusu çıksın. Ondan sonra üzerine süt ilave edeceğim. iki bardak. Tuzunu ilave edeceğim. Biraz karabiber. E, karabiberim mi kalmamış? Yukarıya çıkmam lazım. Yedek karabiberimi aldım. Unum da bu arada kavruldu. iki bardak da süt ilave edeceğim. Yine damlattım ocağıma. Şimdi kıvam alana kadar ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz. Ben hemen bir kapıyı açayım. Bir taraftan da makarnasını artık alayım. Çok fazla erimesin. Onu süzeyim. Ve bunu artık ben karıştırmaya devam edeyim. Şimdi süzdüğüm makarnayı tekrar bu haşladığım tencereye koydum. İsterseniz bunu fırın tepsisinin içinde de ya da neyde yapacaksanız borcamda da olur. Ben borcamı çıkarmıştım. Sonra baktım ki makarna böyle çok güzel çok güzel kabardı. O yüzden de şu tepsimi kullanacağım. İçine yağlı, yağlı kağıt koydum. Hafif nemlendirdim onu. Ee, direkt makarnayı döküp beşamel sosunu da içine dökebilirsiniz. Ama ben böyle burada bir karıştırmayı tercih ediyorum. İyicene burada yedireceğim. Ondan sonra tepsiye dökeceğim.
Öteki türlü sanki orada çok karışmıyormuş gibi geliyor bana. Burada böyle bir güzel harmanlayacağım onu. Ondan sonra tepsiye dökeceğim ve fırına vereceğim. Zaten pişik malzemeler, biraz kızarmasını bekleyeceğim. Ee, çıkarmama beş dakika kala da ne yapacağım? Üzerine kaşar rendesi koyacağım. Tekrar bir beş dakika fırında devam edecek pişmeye. Ta ki kaşar kızarana kadar. İnşallah sonucumuz güzel olacak. Dünden de zeytinyağlı kerevizim sebze yemeğim var. Bugünlük menümüz bu şekilde. Şu kaşığı da alayım. Makarnaları kırmadan attığım için böyle güzel karışmıyor. Şöyle iki elimle birden karıştırayım. Evet. Her tarafına güzel bir sos. Şöyle de her tarafına yaydırıyorum tepsinin. Kendi çapımda her tarafa eşit dağıtıyorum. Biraz tuz, ser-, tuz serptim ve artık bunları ben fırına gönderiyorum. yirmi dakika, yirmi iki dakika durdu fırında. Çıkardım şimdi. Kaşarını da ilave edeyim. Bir beş altı dakika daha tutayım onu fırında. Ondan sonra oh mis gibi hazır. Hadi bakalım yine fırına girsin. beş dakika yapayım. Gerekirse altı dakika oldu. Hadi dursun altı dakika. Fırından çıktı. Ben masayı hazırlarken artık o da şöyle dinlenir. Yemeğimi koydum ısınsın diye. Masamı hazırlayayım ben de bir taraftan. Akşam yemeğimizi yiyelim.
Bugün fark ettim de hiç yüzüm çıkmamış. Baktım şöyle neler çekmişim diye. Yemeğimizi yedik. Gayet de güzel olmuştu bu sefer. Bakın saçlarım da ıslaktı. Kendi halinde kuru, kuruyorlar. Fön falan yok.
Hırsız Ganalı turistin cüzdanını çaldı.
Duş almıştım.
Kimse görmedi sandı ama yanıldığını yakalanınca anladı.
Bak anca kuruyorlar. Daha içlerinde ıslaklıklar var ama valla kabarma olmadı henüz.
İstanbul Fatih'te güven timleri şüpheli gördükleri adamı takibe almıştı.
Gayet iyi görünüyor. Bakalım inşallah böyle rahat kullanırım. Hemen kulağımın arkasına böyle yapıyorum.
Anlaşıldı.
Tamamdır. Neyse şimdi çayımı da koydum.
Müşteri kılığında dolaşırken Ganalı turistin sırt çantasını sessizce açtı, içindeki cüzdanı ustaca çekip aldı.
Bekliyorum artık çayım demlensin diye. Ondan sonra oturacağız. Keyfimize bakacağız. Çayım da bir güzel demini aldı. Ne çabuk akşam oldu hiç anlamadım ama. Vallahi açıyorum kapatıyorum gözümü, akşam olmuş. Bir tatlı yapsaydım iyi olurdu aslında da. Şimdi otururken aklıma geldi. E saat de geç oldu. Şimdi ne tatlısı yapacağım? Ne yaparım? Mesela arkadan da yaparsın diyorlar. Ne yaparım mesela? Yok ya, yarın yaparız. Bakayım bu akşam da birkaç bir şey tarif falan, ona uygun böyle güzel bir şeyler yapalım. Ben şimdi fıstıkla idare edeyim. Müsaadenizle videomu da sonlandırayım. Bugünlük benden bu kadar. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.